Güneş tutulması, ayın Dünya ile Güneş arasına girerek Güneş'in tamamını veya bir kısmını örtmesiyle meydana gelen astronomik bir olaydır. Güneş tutulmaları farklı türlerde olabilir. Tam güneş tutulması. Ay, Güneş'in tamamını örter ve bu durumda Güneş'in korona adı verilen dış atmosferi görülebilir. Bu olay sadece belirli bir dar yol boyunca gözlemlenebilir. Halkalı güneş tutulması. Ay, Güneş'in tam ortasına geldiğinde, Güneş'in kenarları ayın etrafında bir halka şeklinde görünür. Bu durum, ayın dünyaya olan uzaklığının Güneş'in tamamını örtecek kadar büyük olmadığı zamanlarda meydana gelir. Parçalı güneş tutulması. Ay, Güneş'in sadece bir kısmını örter. Bu tür tutulma daha geniş bir alanda gözlemlenebilir. Güneş tutulmaları genellikle birkaç dakika sürer ve belirli aralıklarla meydana gelir. Bir güneş tutulmasını izlerken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Koruyucu gözlük kullanımı. Güneş tutulmasını doğrudan gözle izlemek, gözlerde kalıcı hasara neden olabilir. Bu nedenle özel güneş tutulması gözlükleri kullanılmalıdır. Gözlem ekipmanları. Teleskop veya dürbün gibi optik aletlerle güneş tutulmasını gözlemlemek için uygun filtreler kullanılmalıdır. Gözlem yerinin seçimi. Tutulmanın en iyi şekilde izlenebileceği yerler önceden belirlenmelidir. Tam tutulmalar dar bir alanda izlenebildiği için bu bölgeler tutulma izleme etkinlikleri için idealdir. Sonraki güneş tutulması tarihleri ve izlenebilecek bölgeler hakkında bilgi almak için astronomi takvimleri ve ilgili kaynaklar takip edilebilir. Güneş tutulmaları doğanın nadir ve büyüleyici olaylarından biridir ve doğru şekilde izlendiğinde unutulmaz bir deneyim sunar. Güneş tutulması hakkında başka merak ettiğiniz bir şey var mı?